Buna göre kabın hacmi kaç birim küptür? Kabın ayrıtlarına A B C diyelim. Şu şekilde A B C. Taban alanı A B olsun, yükseklik ikiden hacim dört yüz seksen suyun hacmi. Buradan A B eşittir iki yüz kırk. A C çarpı yüksekliği üç alalım, dört yüz seksen. A C yüzeyinin alanı yüz altmış. B C yüzeyi B C çarpı yükseklik beş, dört yüz seksen, B C doksan altı olur. Burada A B çarpı A C çarpı B C iki yüz kırk çarpı yüz altmış çarpı doksan altı. Karekökünü aldığımızda A kare A, B kare B, C kare C çıkar. Burası seksen dört, altı. Çarptığımızda bin dokuz yüz yirmi olur. Doğru cevap C seçeneği.